Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gale, Allah Teala buyurur. Kezalike, işte böyle, etetke, sana geldi, ayatuna, ayetlerimiz, fe nesiteha, sen onları unuttun. Unutmuştun. Ve kezalike, işte böyle, el yevme, bugün, tünsa, unutulacaksın. Evet, Allah buyurur, işte böyle sana ayetlerimiz geldiğinde onları unutmuştun. Bugün de aynı şekilde sen unutuluyorsun. Ve kezalike, işte böyle, neczi, cezalandırırız, men esrafe, israf edeni, velem yu'min, israf eden, yani ömrünü israf edeni, ve lem yu'min, ve iman etmeyeni, bihi, Rabbinin ayetlerine iman etmeyeni. Evet, haktan sapan, evet, haddi aşan ve Rabbinin ayetlerine inan, ayetlerine inan, işte böyle cezalandırırız. Ve le azabul ahireti, kuşkusuz ahiret azabı eşeddü, daha şiddetli ve ebga ve daha kalıcıdır. Hiç kuşkusuz ahiretteki ceza daha şiddetli ve daha kalıcıdır. Evet, baki, huvel baki diyoruz. Baki olan Allah'tır. Bakiye kelimesini kullanıyoruz yine Türkçe'de. Evet, efelem yehdi. Doğru yola getirmedi mi? Lehum, onları. Kem ehlekna, nicelerini helak ettik. Gablehum, onlardan önce. Minel guruni, nesillerden. Yani onlardan önceki birçok nesli, nice nesilleri helak etmiş olmamız onları hala yola getirmedi mi? Yemşüne, devam ediyor cümle. Yemşüne, onlar e, dolaşıp duruyorlar. Fi mesakinihim, onların yurtlarında. Evet. Kendilerinden önceki nice, nice nesilleri helak etmiş olmamız onları hala yola getirmedi mi? Oysa onların yurtlarında dolaşıp duruyorlar. İnne fî zâlike. Şüphesiz bunda vardır. Le âyâtin, deliller vardır. Li ülinnuha, aklı olanlar için. Kuşkusuz bunlarda akıl sahiplerinin çıkaracağı dersler vardır, ibretler vardır.
Velevla kelimetün, eğer bir söz olmasaydı, öyle bir söz ki sebekat, önce geçmiş, önce verilmiş, mir rabbike, Rabbin tarafından, lekâne olurdu, bu azap lizamen, lizamen gerekli olurdu. Ve ecelün, ve bir süre olmasaydı, ecelün kelimetin üzerine atfedildi. E, müsemmen, belirlenmiş bir süre olmasaydı. Evet, yani eğer Rabbin tarafından daha önce söylenmiş bir söz ve belirlenmiş bir vade olmasaydı hemen yakalarına yapışılırdı. Fasbir, o halde sabret, alâ mâ yegûlûne, onların söylediklerine, ve sebbih ve tesbih et an bihamdi rabbike, Rabbini hamd ile an. Gable dulu'i şemsi, güneşin doğuşundan önce ve gable gurubiha, ve batmasından önce. Ve min ânâ'il leyli, ve gecenin belirli saatlerinde. Fesebbih an ve edrafen nehari, ve gündüzün iki ucunda an Rabbini. Lealleke, belki sen terza, hoşnutluğa erersin. Yani bunları yap ki hoşnutluğa erişesin. Sen onların söylediklerine sabret. Güneşin doğmasından önce, önce de batmasından önce de Rabbini övgüyle tesbih et. Yine gecenin bazı vakitlerinde ve gündüzün iki ucunda da tesbih et ki hoşnutluğa eresin. Ve la temuttenne, sakın dikme ayneyke gözlerini ila ma metta'na, yararlandık, yararlandırdıklarımıza, bihi kendisiyle. Kimi yararlandırdığımız ezvacen, bir kısmını, bir kesimini, minhum onlardan. Zehratel hayati, hayatın parlaklığına, zinetine, et dünya, dünya hayatının zinetine. E, niçin onları yararlandırdık? Li neftinehum, onları denemek için, fihi, bu konuda, onunla. Evet, sakın kendilerini sınamak için onların bir kesimini yararlandırdığımız, meta kelimesinden geliyor, yararlandırdığımız dünya hayatının çekiciliğine göz dikme. Ve rizgu rabbike, Rabbinin rızkı, verdiği nimetler hayrun daha hayırlıdır ve ebga ve daha kalıcıdır. Rabbinin sana verdiği nimetler daha hayırlı ve daha kalıcıdır.
Ve'mür, emret ehleke, ailene, aile fertlerine bis salati namazı, vestabir ve istabir ve sabırla devam et aleyha ona, namaza. La nes'elüke, senden istemiyoruz rizkan bir rızık. Nahnü, biz nerzuguke, seni rızıklandırırız. Vel akibetü, mutlu son, güzel akıbet, littakva, takva sahiplerinindir. Aile fertlerine namazı emret, kendin de bunda kararlı ol. Senden rızık istemiyoruz. Asıl biz seni rızıklandırıyoruz. Mutlu gelecek günahlardan sakınanların olacaktır. Ve galü dediler ki levla ye'tina, getirse ya, getirmeli değil miydi? Bir ayetin, bir mucize, mir rabbihi, Rabbinden. Evet, o Rabbinden bize bir mucize getirseydi ya dediler. Evelem te'tihim, peki kendilerine gelmedi mi? Beyinetü ma fis suhufi, kitaplarda bulunan beyineler, apaçık deliller, el-üla, önceki kitaplarda bulunan. Peki önceki sahifelerde bulunan açık kanıt onlara gelmiş değil mi? Velev enna, eğer biz ehleknahum, onları yok etmiş olsaydık bir azabin azapla, min gablihi, bundan önce, yani Kur'an'dan önce helak etmiş olsaydık, legalü derlerdi ki Rabbena, Rabbimiz, levla erselte, gönderseydin ileyna bize rasulen bir rasul, bir elçi gönderseydin, bir peygamber gönderseydin, fe nettebi'a, uysaydık ayatike, senin ayetlerine, min gable en nezille, zillete düşmeden önce ve nahze, ve rezil olmadan önce. Eğer biz bundan önce onları bir azapla helak etmiş olsaydık mutlaka şöyle diyeceklerdi. Ey Rabbimiz, bize bir peygamber gönderseydin de şu zillet ve rezillik başımıza gelmeden önce ona uymuş olsaydık. Kul de ki küllün herkes müterabbisun beklemektedir. Fe terabbesu, öyleyse siz de bekleyin. Fe sete'lemûne, anlayacaksınız. Men eshabus siradi, yol sahipleri, esseviyi doğru yol e, sahipleri, yani doğru yolda yürüyenlerin yürüyenlerin kimler olduğunu ve menihteda ve doğru gidenlerin, hidayete erenlerin kimler olduğunu. De ki herkes beklemekte, siz de bekleyin bakalım. Dost doğru yolda yürüyenler kimmiş ve hidayete erenler kimmiş? Yakında anlayacaksınız.
Evet, hemen toplu mealimize bakalım. Allah buyurdu ki, bu böyledir. Ayetlerimiz sana geldi de sen okuyup görmedin, onun hükümleriyle amel etmeyi unuttun. İşte bugün de sen böyle bırakılacaksın. Sen böyle görmez halde bırakılacaksın. Evet, Kur'ansız hayat körlüktür. Kur'an'ı ilmen ve amelen terk edenlere Allah şeytanı arkadaş kılar. İşte biz Rabbinin ayetlerinden habersiz ömrünü israf eden ve Rabbinin ayetlerine inanmayanları böyle cezalandırırız. Elbette ahiret azabı daha şiddetli ve daha süreklidir. Bizim kendilerinden önce nice asırlarda insanları yok etmemiz, helak etmemiz onları hala doğru yola getirmedi mi? Halbuki şimdi kendileri onların yurtlarında, meskenlerinde, sükun kelimesinden geliyor. Sükun, sakin, sükunet, mesken aynı kökten. Halbuki şimdi kendileri onların yurtlarında dolaşıp durmaktadırlar. Elbette bunda akıl sahipleri için ibretler vardır. Rabbin tarafından cezalarının ertelenmesi için geçmiş bir söz ve tayin edilmiş bir vakit bulunmasaydı elbette onlara kaçınılmaz olurdu. Yani elbette onlara azap kaçınılmaz olurdu. O halde onların dediklerine sabret. Güneşin doğmasından evvel, yani sabahleyin ve batmasından evvel, yani ikindi vaktinde Rabbini hamd ile tesbih et. Gecenin belirli saatlerinde, yani akşam ve yatsıda ve gündüzün etrafında, yani öğleyinde tesbih et. Namaz kıl ki neticeden razı olasın. Kendilerini denemek için o inkar edenlerden bir kısmını faydalandırdığımız dünya hayatının zinetine, zenginlik ve debdebesine asla gözlerini dikme. Rabbinin rızkı daha hayırlı ve daha süreklidir. Ailene ve ümmete namaz kılmayı emret ve sen de ona sabırla devam et. Biz senden rızık istemiyoruz. Aksine biz sana rızık veriyoruz. Güzel akıbet takva sahiplerinin, yani Allah'ın emrine uygun yaşayanların, karşı gelmekten sakınanlarındır.
O bize Rabbinden bir ayet, bir mucize getirmeli değil miydi dediler. Halbuki evvelki kitaplarda olanın açık delili Kur'an'da onlara gelmedi mi? Eğer biz onları o Kur'an'dan önce, önce yani Kur'an'dan önce helak etseydik, o zaman da kıyamette ey Rabbimiz bize bir peygamber gönderseydin de böyle alçak ve rezil olmadan önce ayetlerine uysaydık derlerdi. Resulüm de ki herkes dikkatle gözetlemektedir. Siz de gözetleyin. Netice itibariyle hidayete eren istikamet sahipleri kimdir? Doğru yolda olan kimdir? Bileceksiniz. Sadakallahu azim. Evet, gale istinaf cümlemiz, yani yeniden başlangıç cümlemiz makable ile irab yönünden irtibatı yok. Kef harfi cer, za ismi işareti mecruru, mahsuf e, bir sıfat onun müteallakıdır. Evet, mukadder mef'ulü mutlağın mahsuf sıfatına müteallıktır. E, yani e, yani o mahsuf mef'ulü mutlakta buradaki etetkenin mef'ulü mutlağıdır. Evet, yani etetke ityanen demektir ya da misil manasına isimdir. Ve o zaman muzaf olur. Misle zalike demektir. Ee, yani za ismi işaretimiz, yani kefin harfi cer olduğu durumda da mahallen mecrur. Kefin misil manasına isim olduğu durumda da mahallen mecrur olur. Muzafın ileyh olmakla. Evet, misil manasına isim olduğu zaman da yine etetke ityanen misle zalikel ityani demektir. Ya da mahsuf müptedanın haberidir. El emru kezalik mahsuf el emru müptedasının haberidir. Zarf müstakar haberidir. Evet, etetke etanın fiil mazi müfret müennes gaibesi gelmiş. Ayat onun faili. Neczi ceza yecziden nefs mütekellim me'al gayr neczi olarak gelmiş. Men, men ismi mevsulü neczinin mef'ulü bihi oldu. Mahallen mensup. Men ismi mevsul esrefe cümlesi sıla cümlesi iraptan mahalli yok. Evet, efelem hemze hemze istifham.
Kem, kemi haberiye, nicelik, çokluk ifade eden kem ve mef'ulü bih. Ehlekna fiilinin mef'ulü bihi, mukaddem mef'ulü bih yani fiilinden önce gelen bir mef'ul muhallen mensup. Gable zaman zarfı, ehlekna'nın mef'ul olmakla mensup. Evet, minel guruni kemden hal, yemşüne, evet, yine hal cümlesi. E, Gablehüm'deki hüm zamirinden hal, dolayısıyla mahallen mensup. Meşa yemşi'den çoğulu yemşüne olarak gelmiş. İnne ismi nasb haberini raf eden bir harf. Fi zalike zarf-ı müstakar mukaddem haberi, le ayetin e, innenin ismi. Dolayısıyla e, cemi müennes olduğu için esre ile mensup olmuş. Cemi müennes salim yani elif ve t ile biten bir cemi. Lam lamül müzahlaka innenin isminde gelen lam. Fi'nin müteallakı mahsuf kainün yani mahsuf kainünün mamulü. Li'ülin nuha zarf-ı müstekar sıfat ayatin mevsufu. Lam harfi cer üli mecruru mahsuf kaineten müteallakı. Kaineten nedir? Ayetten sıfattır. Dolayısıyla mensuptur. Ve ayat gayri akil yani akılsız bir çoğul olduğu için müfret müennes hükmünde olduğu için e, ne yaparız? Müfret müennes olarak getiririz sıfatını. Ülli zü kelimesinin çoğulu olan cemi mükesseri olan ülü zü e, zevanin ülü olarak gelmiş. Cer halinde ye ile iraplanmış, üli olmuş. Yani e, nedir? Ye ile mecrurdur. E, bu üli kelimesi e, yani ülü kelimesi nasb ve cer halinde yani ye ile irap aldığı zaman üli şeklinde harfi cer olan ilaya karışmaması için hemzeden sonra vav yazılmış bu amaçla. Fakat tabii ki met e, için gelen bir vav olmadığından dolayı da kasır ile ne olmuş? Bu ifade edilmiş. Yani buradaki vav met vavı değildir. E, bunu anlamış oluyoruz kasır işaretinden. En-nuha nedir? Muzafün lehtir. Takdiran elif üzerindeki esre ile mecrurdur. Levla kendisinde şart manası olan bir harf. Eğer olmamış olsa anlamında. Evet, kelimetün müpteda. Haberi vücuben mahsuftur. Mahsuf mevcudetündür. Velevla kelimetün, kelimetün mevcudetün demektir. Lekâne lizamen e, levla'nın cevabında, e, levla'nın cevabıdır. Lam, levla'nın cevabında gelen lamdır.
Sebegat cümlesi kelimetünün sıfatıdır. Biliyoruz ki bir cümle nekradan sonra geldiyse onun sıfatıdır. Dolayısıyla mahallen merfudur burada. Ecelün kelimetin üzerine atfedilmiş, ötre ile merfu olmuş. Müsemmen ecelünden sıfat takdiran ötre ile merfu. Alama yegulün ma masdariye. Bu mastar tevilinde olan bu cümle isbirin mef'ulü bih gayri sarihi. Min ana illeyli sebbihin e, f burada zait. E, min ana illeyl sebbiha müteallik, yani onun mef'ulü bih gayri sarihi. Vav atıf, atıf etraf matuf ana illeyli matufun aleyh. Evet, ana e, nedir? Zaman zarfıdır. E, mahallen mensuptur. Dolayısıyla etraf ana illeylinin mahalline atfedilmiş ve mensup olmuş. Lealleke terza cümlesi sebbihin tahtındaki enteden haldir. Mahallen mensuptur. La temüddenne medde yemüddü e, fiil e, nehi hazır müfret müzekker muhatap ve sonuna nunu tekit gelmiş. La temüddenne olmuş. Fetha üzere mebni olmuş. Ayneyk aynün lafzının tesniyesi aynün aynani. Nasb durumunda ye ile iraplanmış mef'ul olduğu için mensup olmuş ye ile ayneyni. Kefe muzaf olunca nun tesniye nunu düşmüş. Ayneyke olmuş. İzafette tesniye ve cemi nunu düşüyor. Neden? Çünkü izafet ittisale delalet ediyor. Yani iki kelimenin artık tek kelime olarak kullanıldığını anlıyoruz. E, iz, e, nunlar ise infisale delalet ediyor. Yani iki kelimenin ayrı ayrı iki kelime olduğunu e, anlıyoruz. Dolayısıyla ittisal infisale münafi olduğu için tesniye ve cemi nunu izafet halinde düşüyor, hasfediliyor. Ezvacen mettananın mef'ulü bihi, minhum ezvacenden sıfat, e, min harfi cer hüm mecruru mahsuf kaineten müteallakı, zehratel hayati mettananın ikinci mef'ulü bihi, et dünya el hayatiden sıfat takdiran mecrur, lam harfi cer neftine fiil muzari'miz gizli en ile mastar tevilinde, mastar tevilinde olan bu cümlemiz mastar müevvelimiz mettana fiilinin mef'ulü e, lehi olmakla mahallen mensup. Fetene yeftinü en ile mensup olmuş. E, neftinü meal gayrı, nefs mütekellim meal gayrı mensup olmuş. Neftine feta ile mensup olmuş. Ve mür, ü'mur emaradan emre hazırımız. Burada hemze ile gelmiş. Mür şeklinde kullanılmış.
Sabera iftale geçmiş istebera. Fakat iftalenin faal fiilinde yani iftale geçen kelimenin birinci harfi sat olduğu için iftalenin t'si t'ye çevrilmiş. İstabera ve emri hazırı istabir olarak gelmiş. Nahnu nerzuguk bir e, taliliye sebep bildiren bir cümle. İraptan mahalli yok. Biz senden rızık istemiyoruz çünkü biz seni rızıklandırıyoruz. Rızıklandıran biziz. Taliliye sebep cümlesidir ve iraptan mahalli yoktur. Vel akıbetu akıbet yani güzel akıbet, güzel netice, güzel son e, şeklinde mana verdik. Çünkü mutlak zikir kemale masruftur. Yani bir kelime mutlak olarak zikredildiyse ona en e, kamil anlamı veririz. O yüzden burada akıbetten güzel akıbet anlamını e, çıkarmış olduk. Bir ayetin mir rabbih, mir rabbih yine ayetinden sıfat. Min harfi cer rabbihi mecruru mahsuf kainetin müteallakı. Lem te'ti, eta ye'tiden cahti mutlak lem te'ti, beyinetu onun faili, him mef'ulü bihi. Beyinetu muzaf ma muzafün leyh, ma ismi mevsul, lafzen sükun üzere mebni mahallen muzafün leyh olmakla mecrur. Fis suhufi zarf müstekar sıladır. Sıla fiil cümlesi olabilir, isim cümlesi olabilir, sıla e, zarf olabilirdi. Yani e, gable, bade gibi zarf ya da e, harf-i cer ile mecrurundan meydana gelen bir şibih cümle olabilirdi. E, Burada şibih cümle ya da zarf olmuş diyebiliriz. Fis suhufi. E, Dolayısıyla fi'nin müteallakı mahsuf kânedir veya vecededir. Önceki kitaplarda bulunan açık deliller şeklinde bu mahsuf müteallakın manasını e, fis suhufa veririz. Evet. Yine fenettebia'daki nettebi'a gizli enile mensup. Külün müpteda müterabbisun haber. Terabbesu terabbesanın e, tefeulün emri hazırının çoğulu terabbes, terabbesa, terabbesu şeklinde gelmiş. Men soru e, ismi, ismi istifham. İsim olduğuna göre iraptan mahallinin olması lazım. Yani cümlenin bir öğesi olması lazım. Dolayısıyla nedir? Müptedadır. Eshab-ı siradi haberdir. Zamme ile merfu eshab. Essevi sıfat, es-sırat mevsufu. Evet. Yine vav atıf, men ismi mevsul matuf. Birinci ismi mevsul, men matufun aleyh. Men ismi mevsul ihtida cümlesi sılası. Yine iraptan mahalli yok. Evet, bu sayfada bu şekilde arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. İstifade ettiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve ilgili çevrenizde paylaşmayı unutmayınız diyelim. Bir sonraki sayfada ki on altıncı cüzü bitirmiş olduk. Elhamdülillah on yedinci cüze ve aynı zamanda Enbiya suresine başlayacağız. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.